Merhaba arkadaşlar. Yeni bir fındık videosu ile karşınızdayız. Bu video fındıkların gübrelenmesiyle ilgili olacaktır. Fındıklar organik ve inorganik olmak üzere iki şekilde gübrelenmesi yapılmaktadır. Organik gübreleme ile ilgili daha önce bir video çekmiştik. Ona kartlardan ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda inorganik azot tozunun uygulanmasıyla ilgili olacaktır. Karadeniz bölgesinde arazi meyilli olduğundan ve yağışlı geçtiğinden dolayı toprağı daha çok asidik özelliktedir. Bu yüzden toprağı öncelikle azotu alacak pH seviyesine getirmesi için tarım kirecinin uygulanması gerekmektedir. Tarım kirecinin uygulanmasıyla ilgili de videomuz vardır. Ona kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Biz azot tozunu uygularken iki şekilde uygulamaktayız. Bir Mart ayının 15'inden sonra bir de Mayıs ayının 15'inden sonra olmak üzere iki şekilde uygulanmaktadır. Azot tozu çok uçucu ve hareketli olduğu için çapalama yöntemiyle uygulanmaktadır. Biz şimdi ocak etrafına azot tozumuzu yayacağız. Daha sonra kazma ile çapalamasını yapacağız.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets me free.
Gübrelemeyi ağaçlarımızın iz düşümü şeklinde ocakların çevresine vurmamız gerekiyor. Kesinlikle ocak içlerine gübre atmıyoruz arkadaşlar. Çünkü fındık ağacımızın kılcal kökleri ağaç boyunca uzanmaktadır. Çok yıllı bitkilerde azot tozu genellikle tomurcuk patlamasında yaprak dökümüne kadar geçen süre içerisinde kullanılabilir. Çiftçilerimize kolaylıklar diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.